Merhabalar, bugün Atlas ve Polis Token üzerine konuşacağız. Bunların üzerinden kısaca geçeceğiz. Kullanım alanlarına bakacağız. Atlas'ın potansiyelini bir değerlendireceğiz. Star Atlas'ın genel bir potansiyelini değerlendireceğiz ve bunun Atlas ve Polis Token üzerindeki etkilerini konuşacağız. Ve Atlas ve Polis'in nasıl stake edilebileceği ve bu elinizdeki yatırımlarınızla daha fazla nasıl kar edebileceğiniz üzerine konuşacağız. Şimdi Star Atlas'ın proje destekçilerine bir göz atalım. Zaten sol tarafa dizmiş olduğum Solana, FTX ve Serum başta olmak üzere bir sürü destekçisi var bu projenin. Ve bu da Star Atlas'ı gerçekten hedeflediği noktalara daha kolay, daha hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Bu gerçekten önemli bir durum. Şimdi Star Atlas'ın rakiplerine bir göz atalım kısaca. Blockchain kategorisinde aslına bakarsanız yani çok büyük bir rakibi yok diyebiliriz. Dissolution, Moon Cryptopolis, Beyond the Void blockchain kategorisindeki rakipleri ve ya onları zaten çok büyük bir şekilde yani içeriği ile birlikte Star Atlas çok geride bırakıyor. Diğer oyunlarda da yine benzer oyun kategorisinde olan oyunları da birçok konuda geride bırakıyor. Ya bu da zaten Star Atlas'ın sadece kripto ve blockchain üzerine kurulu değil, aynı zamanda oyun zevki üzerine de kurulu olduğu bir platform olduğunu gösteriyor. Bunun da bize bugün konuşacağımız Atlas ve Polis üzerine nasıl bir etkisi olur onu konuşursak. Şimdi bu oyunda ne kadar çok kitle olursa, ne kadar çok oyuncusu olursa Atlas Token, özellikle Atlas Token çok fazla kullanımda olacak ve bir coin'in, bir token'ın ne kadar çok kullanıldığı onun değerine pozitif olarak etki edecek. Yani şu anki durumda da oyunun potansiyeli üzerinden düşündüğümüzde oyun başladıktan sonra Atlas Token'ın daha da değerlenebileceğini düşünüyorum. Tabii ki de belli düşüşler, belli yükselişler yaşayacaktı. Bu zamanla olacak, bir anda olacak bir şey değil ama geleceğe yönelik düşündüğümüzde kesinlikle çok güzel değerleneceğini düşünüyorum. Bunu da şöyle bir farklı bir oyun örneğiyle birlikte değerlendirelim istedim. Axie Infinity'yi birçoğunuz duymuşsunuzdur zaten. Duymayanlar için de kısaca bahsedeyim. Oyunda 3 tane karakteriniz var. Bu resimde gördüğünüz böyle balığa benzer, balona <laughs> benzer şeyler var. 3 tane karakter alıyorsunuz. Bunların farklı özellikleriyle birbirleriyle savaşıyorlar. Ve savaşta işte oyun içerisindeki mantığı da işte belli görevleri tamamladığınızda, savaşları kazandığınızda siz AXS coin kazanıyorsunuz. Yani Axie'nin oyun içi parasından kazanıyorsunuz. Axie ilk ön satışındaki fiyatı 10 centti, 0.1 dolar. Ve en yüksek gördüğü değer de 94.62 dolar. Yani ön satıştan Axie alan, AXS coin'ini alan birisi eğer ki hiç satmamış olsaydı ve en yüksek değer olan 94 dolarda satmış olsaydı elinde bulunan AXS'leri 946 kat değerlenmiş olurdu. 1 dolardan bahsedelim. Siz ön satıştan 1 dolarlık AXS almış olsaydınız elinizde şu anda 946 dolar olacaktı. Bunun matematiğini yapabilirsiniz.
Şimdi bu örneği neden verdim? Star Atlas'ta benzer bir oyun mu? Kategorisel olarak hayır ama mantık olarak aynı. Çünkü oyna kazan sistemi var. Oynuyorsun, belli görevleri yerine getiriyorsun ve bu görevleri getirdiğin için oyun tarafından ödüllendiriliyorsun. Star Atlas'ta da bu olacak. Ama Star Atlas'ın bir artısı var. Bu da oyunun çok daha kapsamlı olması, çok daha fazla kitleye hitap ediyor olması. Sadece blockchain'le ya da NFT'lerle ilgilenenler değil, aynı zamanda oyun oynamayı sevenleri de ilgilendiren bir kategoride olması bunun kitlesini daha fazla arttıracağını gösteriyor. Kitle arttığı zaman da oyun içerisindeki Atlas kullanımı çok fazla artacak. Çünkü oyun içerisindeki her şey Atlas'la alınıp satılacak. İçerideki posterlerden tutun da işte silahlar, gemiler, belli parçalar, madenler, oyundaki her şey alınabilir ve satılabilir olacak. Bu da sürekli bir Atlas kullanımına sebebiyet verecek. Bu da Atlas'ı mükemmel bir potansiyelde tutuyor. Çok güzel bir değerlenebilme potansiyeli var. Axie Infinity bu kadar bir başarı elde ettiyse Star Atlas'ın, yani bu benim düşüncem tabii ki, çok daha büyük başarılar elde etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki de her şey başka bir örneğe kıyaslanarak olmayabiliyor. Çok daha mükemmel projeler, çok daha düşük karlar getirebiliyor, olabiliyor böyle şeyler ama ben açıkçası Star Atlas'ın çıktıktan sonra isminden çok fazla söz ettireceğini ve böyle artık tarihte <laughs> falan bir yerinin olabileceğini düşündüğüm için bu projeye çok daha fazla güveniyorum ve daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi oyun içinde ödül ve kazanç sistemleri olacak. Bunların daha ayrıntıları da var ama çok detaya girmek istemedim. Sonuçta oyun başladığında aşama aşama bunların her birini teker teker anlattığım videolar yine olacak. Şu anda bir yüzeysel geçelim. Önemli olan bilgileri değerlendirelim diye kısa bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Oyunda şimdi mining sisteminden oyun içerisinde işte maden kazıp sonrasında bunu rafine edip sonrasında bir direkt satarak bir kazanç sistemi olacak. Ya da işte o kazdığınız madenlerden teknolojik ürünler üretip satarak bir kazancınız olacak ve bunlar yine Atlas token üzerinden. Oyunlarda savaşlara katılarak, keşifler yaparak, item düşürerek, itemleri satarak ve Atlas kazanacaksınız. Sporlar olacak, yarışlar olacak, bunlardan Atlas kazanacaksınız. Karakterlerinizi, topraklarınızı, yani belli arazilerinizi falan satarak, yönetimsel bir şeyleri satarak Atlas kazanabileceksiniz. Yani oyun içerisinde adım attığınız her şeyde Atlas kullanılacak. Kullanım alanı, market hacmi çok büyük olacak bu sebepten dolayı ve bu da Atlas'ı çok yukarılara götürecek. Şimdi Atlas ve Polis'in kullanım alanlarına değinelim. Atlas biraz önce de bahsettiğim gibi oyun içerisindeki para birimi olacak ve işte oyun içerisindeki bütün NFT'leri ve oyun içerisindeki her şeyi alıp satarken kullanacaksınız ve ödüller olarak da gene Atlas dağıtılacak. Kullanım alanı oldukça yaygın olacak. Polis Token ise oyundaki yönetim kısmını belirleyecek. Yani elinde Polis Token tutanlar oyunun gelecekte alacağı kararlarda söz hakkına sahip olacak. Yani bir karar verileceği zaman bir oy hakkınız olacak orada ve oyunun gidişatına yön verebileceksiniz. Bu Atlas veya Polis üzerinde hangisi daha değerlenir diye mesela insanlar çok tartışıyorlar. Polis'e mi yatırım yapalım, Atlas'a mı yatırım yapalım? Hangisi daha çok potansiyele sahip diye insanlar çok fazla soruyorlar birbirlerine konuşmalarda. Benim düşüncem Atlas'ın daha çok değerleneceği çünkü kullanım alanı daha fazla. Polis token da değerlenecek, elbette değerlenecek çünkü hani Aslında ikisi de aynı platform üzerinde kullanılan benzer şeyler, farklı kategoride. Polis token hepsini kapsayan bir şey olacak. Atlas token kullanım için kullanılan bir token olacak. Yani o yüzden ben yatırım tercihimi Atlas'tan yana kullandım. Belki Polis alıp tutabilirim ama şu an için elimde Polis token yok. Sadece Atlas token'a yatırım yaptım. Şimdi Atlas ve Polis'i nereden alabiliriz? Öncelikle FTX borsası üzerinden bunu alabilirsiniz. FTX borsası hesabınız yoksa açıklamalar kısmına link bıraktım. Oradan %5 komisyon indirimli referans linkime ulaşabilirsiniz. Oradan üyelik açtığınızda yaptığınız işlemlerde %5 indirimli komisyon ödemesi yaparsınız. Raydium platformu veya Serum üzerinden de gene Atlas ve Polis'i alabilirsiniz. Şu anda ben FTX'i kullanıyorum ve stake için de Raydium'u kullanıyorum. Şimdi benim Atlas yatırım planımdan bahsedeceğim. Atlas token'ı şöyle düşünüyorum ben, uzun vade. Çünkü daha yeni çıkmış bir token ve bu yeni çıktığı için herhangi bir grafiği daha oluşmadı. En azından böyle bir 2-3 ay bir geçmesi lazım ki günlük bir grafikte grafiğini yorumlayıp üzerine belli çizimler, belli gidişatını gözlemleyerek bir analiz çıkartmak doğru olur. Şu anda yapılacak analizler çok tutarlı olmaz. Daha yeni dibini arıyor, yeni seviyeleri oluşturmaya başlıyor Atlas. Oyun çıktıktan sonrasında bunlar yavaş yavaş daha da oturacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu tür projelerde uzun vade yatırım yapmayı tercih ediyorum ben. Ve bunu da şu şekilde yapıyorum. Dollar Cost Average diye bir yöntem var. Örnek veriyorum, elinizde 1000 dolarınız mı var? 1000 doları 10 parçaya bölerek alım yapın. İlk 100 dolarınızı da işte belli bir yerden almışsınızdır. Sonrasında grafiği takip edin. Bu zaman aralığını kendiniz belirleyebilirsiniz. İşte aylık olabilir. Her ay bir parça alım yapabilirsiniz. Ya da işte atıyorum 2 haftalık olabilir. Bu zaman dilimi kendinizin belirleyeceği bir kısım. Bu şekilde yatırım yaparsanız size şöyle bir faydası olur. Genel piyasadaki düşüşleri değerlendirme fırsatınız olur. Elinizde sürekli bir nakit olacağı için her düşüşü fırsata çevirebilirsiniz. Ve bu sayede de yatırımınızı çok sağlıklı bir şekilde yapmış olursunuz. Uzun vade olarak zaman algısı herkeste farklı olabiliyor. Benim Atlas için uzun vadedeki yatırım sürecim en aşağı bir 6 ay boyunca gözlemlemeyi düşünüyorum ve alım yapmayı düşünüyorum. 6 aydan sonraki durumda oyun çıkmış olacak, oynanıyor olacak. Artık potansiyeli biraz daha belli olacak, grafik çizilebilir bir hale gelecek. 6 aydan sonrasında da artık biraz kar mı almam lazım ya da daha fazla yatırım mı yapmam lazım, sonrasında değerlendireceğim. Bunu da mutlaka artık o dönemlerde sizinle paylaşırım. Yani benim Atlas üzerindeki planım bu şekilde. Şimdi Atlas ve Polis tokenlarınızı daha fazla nasıl değerlendirebilirsiniz? Beklerken de kazanabilirsiniz. Stake yöntemi. Stake dediğimiz şey de aldığınız coinleri bir likidite oluşturuyorsunuz, bir yerde kilitliyorsunuz ve oradaki kilitlediğiniz likidite için siz ödüllendiriliyorsunuz. Raydium platformunda da bunu iki farklı seçenekte yapabilirsiniz. Raydium Atlas ya da Polis çiftiyle ya da USDC Atlas ya da Polis olarak kilitleme yapabilirsiniz. Rai ile kilitlediğinizde burada hem Raydium hem de Atlas kazanıyorsunuz bu şekilde kilitlerseniz. Bunu yapabilmeniz için de aynı değerde Atlas ve Raydium'unuz olması gerekiyor. Örnek veriyorum, 100 dolarlık Atlas'ınız varsa 100 dolarlık da Rai kilitlemeniz lazım. Likidite oluşturmanız lazım.
Bu durumda da işte %100 oranında Atlas, %20 oranında da RAI kazanıyorsunuz. Bu rakamlar sürekli olarak likiditedeki oluşan miktara göre değişim gösteriyor. Azalabilir, çoğalabilir ama siz bu kazançları elde etmeye devam edeceksiniz. Dolar ve Atlas olarak kilitlerseniz sadece Atlas kazanıyorsunuz. Onun da ortalaması şu anda %80 civarında Atlas ya da Polis kazanıyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Onu da size ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Raydium'un sitesine giriyorsunuz. Site linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Buraya girdiğinizde Connect kısmından Phantom cüzdanınızı buraya bağlıyorsunuz. Daha sonrasında Liquidity kısmını seçiyorsunuz seçeneklerden. Sonrasında buradan işlem çiftinizi seçiyorsunuz. Raydium Atlas mı olacak yoksa USDC Atlas mı olacak? Bunu seçiyorsunuz. İkisinden de seçmeniz lazım. Sonra buradaki rakamları giriyorsunuz. Zaten otomatik seçer. Sizin elinizde Atlas mesela ne kadar varsa ikisinin ortalamasını çıkartır oraya. Sonra cüzdanınızı bağladığınızda burada Add Liquidity seçeneği çıkacak. Oradan Liquidity <laughs> seçeneği çıkacak. Yanlış yazmışım ve yanlış okudum. Sonrasında buradan tıklayarak Liquidity'yi oluşturuyorsunuz. Aşağıda zaten oluşturduğunuz bu liquidity'leriniz LP olarak görünecek size. Yani artık Atlas ve RAI olarak görünmeyecek. Sonrasında yukarıdan Farm seçeneğini tıklıyorsunuz. Farm'ı tıkladıktan sonra Fusion'u tıklayarak daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz bu arada işlem çiftlerini. Orada Stake LP var. Hangi işlem çiftinde yapacaksınız? Örneğin işte Atlas R. Ben burada bunu seçmişim. Stake LP'yi tıklıyorsunuz ve orada zaten sizin LP puanınız görünür. Oraya stakeliyorsunuz. Stakeledikten sonrasında zaten size ne kadar stakelemeniz gerektiği ekranı çıkacaktır. Oraya onaylarsınız. Sol taraftaki kısımda günlük olarak size RAI ve Atlas gelecek. Bunları da Harvest butonunu tıklayarak toplayabilirsiniz. Eğer ki stake işleminizi bozmak istiyorsanız, onun fotoğrafını hazırlamamışım. Şu an aklıma geldi. Hemen bu stake LP'nin yan kısmında böyle çizgi, eksi işareti olacak bir tane. Ona tıklayarak orada ne kadar likidite bozmak istediğinizin ekranı çıkar. O ekranı çıktıktan sonra orada ne kadar istediğinizi rakamı girersiniz ya da tamamını seçersiniz. Kaldırırsınız. Sonra tekrardan liquidity'ye gelip likiditelerinizi de iptal ettiğinizde hem raylarınız hem de atlaslarınız sizin cüzdanınıza aktarılmış olur. Şimdi kısaca bugün Atlas ve Polis üzerine değindik. Oyunun potansiyelini ve bunun Atlas ve Polis üzerindeki potansiyel etkilerini değerlendirdik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyor ve devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olup bildirimleri açabilirseniz çok sevinirim. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.